Öğrenciler, daha önce size ben bu sayfayı ödev olarak vermiştim. Ders kitabımızın 229. sayfasında alıştırmalar. Bu alıştırmaları defterinizi yapmadıysanız lütfen bu videoyu izlemeyiniz. Bu videoyu dondurunuz. Daha sonra defterinize bu soruların cevaplarını yapmaya çalışın. Kimisini yapabilirsiniz, kimisini yapamayabilirsiniz. Ancak uğraşmanızı istiyorum. Hatta şekil çizebilirsiniz. Şekillerle bu soruları çözebilirsiniz. Lütfen eğer beni dinliyorsanız, beni seviyorsanız diyelim, bu alıştırmayı yapmadan, defterinize bunların çözümünü yapmaya çalışmadan bu alıştırmaların cevaplarına izlemeye çalışmayınız. Size faydası olmaz. Ancak kendinizi kandırırsınız. Şimdi kitabımızdaki sayfa 229'daki alıştırmalardaki birinci sorumu okuyorum. Boyu 17 santimetre olan, sallıyorum mesela bu mum diye düşünün. 17 santimetre olan bir mum yakılmaya başlanıyor. Daha sonra ne diyor? Yakılan mumun boyu her saat 15 milimetre kısalıyor. Yani bir saatte 15, 15, 15, 15, 15, 15 milimetre kısalıyormuş. Buna göre diyor kaç saat sonra diyor yakıldıktan kaç saat sonra boyu 8 cm'ye düşer diye soruyor. 15 ne diyor? Şimdi mesela 15 saatte 15 yakılıyor. Mumun boyu 17 santimetre düşünün. Daha sonra 15, 15, 15, 15, 15, 15 yakılmış ve 8 santimetreye düşmüş. Diyor ki şu alanda kaç santimetre veya kaç milimetre yakıldı? Burası kaç saat sürer? Yani kaç tane 15 şurası yanar diye soruyor. Şimdi çözümümüzü yaptık. Dedik ki 17'den kaç çıkartırsak 8 kalır. 17'den kaç santimetre çıkartırsak 8 santimetre kalır diye düşüneceğiz. 17'den ne yaptık? 8 çıkarttığımızda bakın çocuklar bir çıkarma işleminde çıkarma fark yeri değişebilir. Yani 17'den 9 çıksanız da 8 kalır. 17'den 8 çıksanız da 9 kalır. Demek ki 17'den 9 çıktığımızda 8 santimetre kalır. 17'den 8 santimetre çıktığımızda 9 santimetre kalır. 17 santimetreden 9 çıktığımızda 8 kalacaktır. Yani burada aslında aynı şeyi söylüyorum. Aynı şeyi tekrar ediyorum. Demek ki 17 santimetreden 9 santimetre çıktığımızda 8 santimetre kalır. Şimdi 9 santimetrenin kaç milimetre olduğunu bulmamız gerekiyor. Çünkü soruda ne var? 15 milimetre kısalıyormuş. 15 milimetreden göre bunu da biz milimetre çevirmemiz lazım. 1 santimetre 10 milimetreydi. 9 santimetre 90 milimetredir. Yani demek ki bu mum 90 milimetre ne olmuş? Kısalmış. 90 milimetre kısalmış. Her saatte ne oluyor? 15, 15, 15, 15, 15. Yani kaç tane 15, 90 yapar? Kaç tane 15, 90 yapar sorusunun cevabını da 90'ı 15'e böldüğümüzde gördüğünüz gibi 6 saatte bu mum ne olacaktır? 6 saatte 17 santimetrelik bir mum 6 saat sonra 8 santimetreye düşecektir. Yani 6 tane 15 90 yapar. 6 tane 15 90 yapacaktır. Yani 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15 ve dolayısıyla 6 saat sonunda 6 saat sonunda bu mum 8 santimetre düşecektir. Şimdi geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda Kitabımızda okuyorum. Ne diyor burada? Özür dilerim. Buradaki şu soruyu okumak istiyorum. Ben de burada görmüştüm ama şimdi ikinci sorumuzda çocuklar insanların hatası olabiliyor. Sonuçta biz öğretmeniz ama böyle video çekimi yapan bir herhangi bir iş yapan bu şekilde bir kişi değiliz. Yani bizim işimiz öğretmenlik ancak böyle video çekmek, kamerayla uğraşmak bizi bayağı ne diyeyim artık heyecanlandırmakta ve hatalar yaptırmaktadır. Sizlerden o yüzden de özür diliyoruz. İnşallah hatamızı, kusurumuzu aramazsınız. İnsanların açıklarını aramak iyi bir şey değildir. Hayatınız boyunca bunu unutmaya çalışalım. Şimdi burada bir atletizm sporcusu var. Atilla sağlıklı ve güçlü ne yapmış? Sağlıklı ve güçlü vücuda sahip olmak için her gün 1 kilometre <clears throat> 400 metre uzunluğundaki ne yapıyor? 1 kilometre 400 metre uzunluğundaki bir pistte koşuyormuş. 2 tur atıyormuş. Bakın ben ne yaptım? Bu pisti yuvarlak yaptım ki bu pistin uzunluğu 1 kilometre 400 metreymiş ve 2 tur atıyormuş günde. Evet, devam ediyorum. Siz de kitabınızı takip ediniz. Atilla 10 günde toplam kaç metre, kaç kilometre koşmuş olur? Şimdi çocuklar ne yaptık? Pist bakın bu şekilde. 1 kilometre 400 metre. Günde 2 tur, yani 1, 2 defa dönüyor. Yani ne yaptı? 2 tane. Şimdi çocuklar bunu ne yaptık? Öncelikle biz burada bunu metreye çevirdiğimizde zaman ne var? Daha kolay bulabiliriz. Metreye çevirmek istiyorum. Bakın. İsteyen ne yapabilir? Ben kilometreyle yapabilirim diyorsanız kilometreyle yapabilirsiniz. Ancak ben bunu metre çevirerek de daha kolay yapılacağını düşünüyorum. Şimdi 1 kilometre 400 santimetre eşittir. 1400 metre olarak yazdım. Yani 1 kilometre 1000 metreydi. 400 daha 1400 metre. 1400 metre olduğu için 2 tur attığı için 2 tane 1400, 2800 metre koşar. Yani günde 2800 metre koştu. 10 günde 10 tane 2800 kısa yoldan çarpma işlemi yaptığımızda bu sıfırı buraya koyduğunuzda ne yapacaktır? 28.000 metre koşar. Şimdi 28.000 metrede çocuklar neydi? Hemen tekrar bilgimizi veriyoruz. 1 kilometre 1000 metreydi. 1 kilometre 1000 metre. Dolayısıyla 28.000 metre. Bakın küçüğü büyüğe çevirirken bölme işlemi yapılır. Yani bunu 1000'e böldüğümüzde 3 tane 0 gidecektir. Kısa yoldan bölme işlemi 3 tane 0 gidecektir. Dolayısıyla 28 kilometre koşacaktır. Bakın ne yaptık? 28.000'i 1000'e böldük. Küçük olan metre küçüktür, kilometre büyüktür. Kilometre metrenin 1000 katıdır. Metreyi kilometre çevirirken bölme işlemi yapılır. Kilometreyi metreye çevirirken çarpma işlemi yapılır. Metreyi kilometre çevireceğimiz için 28.000'i 1000'e böldüğümüzde bakın 3 0 3 0 götürür. Kısa yoldan bölme işlemi 1000 ile kısa yoldan bölme işlemi yaptık ve cevap 28 kilometre koşacaktır.
Üçüncü sorumuzu okuyorum. Bu şekilde siz de kitabınızdan lütfen takip ediniz. Bir bambu ağacı günde ortalama 90 cm uzamaktadır. 90 cm, 90 cm uzuyormuş. Buna göre bambu ağacı bir haftada toplam kaç metre, kaç santimetre uzar diye sorumuzda soruyor. Şimdi çocuklar öncelikle ne yaptık? Burada bir günde 90 santimetre, bir haftada kaç gündü? Bir hafta kaç gün? 7 gün. Ne diyor? 7 günde 7 çarpı 90 ne yaptık? 7 kere 0 0, 7 kere 9 63. 630 santimetre uzayacaktır. Şimdi sizden 630 santimetreyi kaç metre, kaç santimetre olduğunu yazmanızı istiyorum. İsterseniz video dondurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ne yaptık? 630 santimetre bulmuştuk. Bunu metre ve santimetre olarak istemişti soruda. O yüzden çocuklar 1 metre 100 santimetreydi. 1 metre 100 santimetre, 2 metre 200 santimetre, 3 metre 300 santimetre, 630 santimetre de 600, bakın 600 santimetre ne kadar? 6 metre. 6 metre 30 santimetredir. Yani 630 santimetre 6 metre 30 santimetre uzayacağını buraya bulmuş olduk. Üçüncü sorumuz bu şekildeydi. Şimdi dördüncü sorumuza geçeceğiz. Dördüncü sorumuzda burada bir Mustafa Bey var. Görüyorsunuz terzi. Sorumuzu okuyorum. Siz de lütfen, lütfen takip ediniz. Terzi Mustafa Bey 9 metre uzunluğundaki kumaşın önce 3 metre 45 santimetrelik, sonra 4 metre 2 santimetrelik kısmını kullandı. Mustafa Bey'in kaç metre kaç santimetrelik kumaşı kaldı? Çözümü defterinize yapınız. Defterinize olmasını istiyorum bunun. Şimdi çözüme geldiğimizde 9 metrelik bir kumaş vardı. 9 metre kumaş 1 metre 900 1 metre 9 1 metre 100 santimetre 9 metrede 900 santimetre yapar. Bazen buradakini okumaya çalışıyoruz. O yüzden yanlış yapabiliyoruz. Kusura bakmayın. Ne demiştik? 1 metre 100 santimetre 9 metre 900 santimetre yapar. Şimdi Mustafa Bey'in kullandığı kumaş miktarlarını ben santimetre çeviriyorum ki santimetre ile yaptığımda daha kolay olacaktır. Çünkü santimetreye santimetre yapmamız lazım çocuklar. Yani elma ile elma toplanır, armutla armut toplanır. Elma ile armut çıkarılmaz. Elma ile armut toplanmaz. O yüzden hepsini ben santimetre çevirerek işlemimi yapmaya çalışacağım. 3 metre 45 santimetre eşittir. 3 metre 300 santimetre, 45 daha 345 santimetre, 4 metre 2 santimetrede bakın 400, 2 daha 402 santimetre yapacaktır. Önce ne kadar kullandığını bulmak istiyorum. Toplam kullandığı 5, 2 daha 7, 4, 3, 4 daha 7, 747 santimetresini kullandı. Yani 747 santimetresini attı. Çöp attı. 7 bitirdi. Azalan miktar bu. En başta ne demiştik? 9 metre 900 santimetre yapmıştı. 900 santimetreden 747 santimetreye çıkarttığımızda cevap 153 santimetre kumaşı kalacaktır. Bu şekilde. Şimdi 5. soruya geçeceğiz. 5. sorumuzda lütfen siz kitabınızdan 5. sorumuzu bir okuyun isterseniz.
Evet, okuduysanız eğer 5. sorumuzda bir uzunlukla ilgili soruyu okuyorum ben şimdi size. Eskişehir ile Ankara arasındaki mesafe 234 kilometre. Bakın çocuklar, ben hep şekil çizme taraftarıyım. Şekil çizen öğrenciler daha başarılı olacaktır. Soruları daha iyi anlayacaktır. Çünkü bir işte 5 duyu organından ne kadar fazla kullanabilirseniz o işi daha iyi anlarsınız. Yani görerek, dokunarak, yaparak, çizerek, yaparak, yaşayarak. O zaman ne yapacaktır? Konuyu daha iyi anlarsınız, daha çok zevk alırsınız. Sadece bakarak bu iş olmaz. Siz de defterinizde isterseniz bu şekli çizin. Bakın ne yapmış? Eskişehir ile Ankara arasındaki mesafe 234 kilometredir. Ankara'dan Eskişehir'e doğru hareket eden Zeliha Hanım 108.000 metre yol gitti. Zeliha Hanım Eskişehir'e varmak için kaç kilometre daha yol gitmelidir? Çözümü defterinize yapınız. Şimdi çocuklar, önceki şekil bu. Eskişehir Ankara arası 234 kilometre. Evet. Çizdim. Daha sonra ne kadar gitmiş Zeliha Hanım? 108.000 metre. Bakın çocuklar, bu kilometre, bu metre. Ne yapmamız lazım? Eğer ki çevirebiliyorsak bunu kilometre çevirmeliyiz. Eğer ki çeviremiyorsak bunu metreye çevirmeliyiz. Ancak bunu biz 108.000 metreyi kilometreye çevirebiliriz. 1 kilometre 1000 metre olduğu için metreyi kilometre çevirirken bölme işlemi yapılır. 1000'e böldüğünüzde 108.000'i 1000'e böldüğünüzde 108.000 1000'e böldüğünüzde 108 kilometre yapacaktır. 108 kilometre. Şimdi ne yapmış bu? 234'ün 108 kilometresini 108 kilometresini gitmiş. Geriye ne kaldı? Kaç kilometre kaldı diye soruyor. 108 bini ne yaptık? 108 kilometre olarak bulmuştuk. Daha sonra 234'ten 108 kilometreyi çıkarttığımızda 126 kilometre yolu kalacaktır. Sizce 126 kilometre eğer ki metre çevirmiş olsaydık kaç metre yapardı? Tabii ki cevap 126 bin metre yapardı. Ama soruda kilometre sorduğu için biz de kilometre olarak cevabını yazdık. 126 kilometre kalacaktır. Sizlere iyi günler diliyorum.